Kardeşlerim, önemli bir noktayı hepimizin zihnine yerleştirmek istiyorum. Kendim de başta olmak üzere şüphesiz. Bakınız, kul hakkı ne demek? İş yerinde çalışıyorsun, iş arkadaşınla hak hukuk olabilir. Senin bir vidayı sıkacak bir bandın bir bölümündesin. Öbürü de onu ambalajlayacak bir bölümde. Sen sıkmadığın için o takviye edip vidayı sıkması gerekiyor. İşini iki kere yapıyor. Aslında o kutuya koyacaktı. Tam sıkılmadı diye hep sıkıyor onları. Kapağını kapatıyor. Sen adama eziyet ediyorsun. Kendine göre patrondan çaldın zannediyorsun. Arkadaşına zulmediyorsun. Gerçi patronu arkadaşı yok. Kıyamet günü hepimiz çırılçıplak dirileceğiz. Smoking kravatla dirilmeyecek kimse o gün. Çırılçıplak, sünnetsiz, anamızdan doğduğumuz şekilde dirileceğiz. Elbise yok ki force olsun. Böyle bir yere gidiyoruz. Kefen bile yok üstümüzde. Kefen çürüyeli 500 sene olmuş olacak belki. Çırılçıplak, tüylü müylü öyle rezil bir şekilde dirileceğiz. İş yerinde, camide, sokakta, otobüste, evde, apartmanda. Kardeşlerim, hep hak hukukla yüz yüzeyiz. Ama büyük bir hak meydanı var. Ya bir insan mesela 25 sene çalışıyor, emekli oluyor. Neticede günde 8 saatte iş yerine gidiyordu. Toplayıp bunları listeleyebilirim. Filan gün şu, filan gün bu diye bulabilirim. Zaten 8 saatlik bir mesai. Camide şunu üzdüm, bunu üzdüm. Zaten kaç kere camiye gittim ki belli. Kardeşlerim, bu dünyada en büyük hak savaşı diye kıyamet günü başımızı dumanlayacak şey eşlerimizdir. Alimallah. Ne iş hukukuna benzer, ne müteahhitliğe benzer, ne otobüsteki hakka hukuka benzer. Çünkü şu dünyada evli bir insanın eşiyle bulunduğu kadar kimseyle bulunması mümkün değil. Hatta anne ve babayla da mümkün değil. Çünkü anne babayla diyelim 30 yaşında evlendin, 30 sene beraberdin, ondan sonra ellerini öptün, dualarını ettin, elektrik faturalarını ödedin, bitti. 70-80 sene aynı kadınla, aynı erkekle yaşıyorsun. Ahirete iman eden bütün kardeşlerim, bakınız hanım kardeşlerim, arkanıza vatandaşın oyuna tapınan bir sistemin yürüttüğü bir devletin kanunlarını alabilirsiniz. Sen parmağınla işaret ederek kocanı köle gibi kullanabilirsin. Diyecek bir sözüm yok. Bunu tenkit etsem başım da belaya girer zaten. Hiç tenkit de etmiyorum bunu. Böyle bir putun olabilir senin. Mahşerde kadın beyanı diye bir şey yok. Haberin olsun. Kadın beyanı diye bir safsata yok orada. Orada Allah var. Celle Celaluhu. Ve seni 24 saat Her saniye izleyen iki melek var. Orada kadın, erkek yok. Allah var ve yarattığı bütün kulları var. Nasıl olsa kadın ağzını açıp kendini rezil edemez diye kabalığını ve zulmünü ömür boyu sürdüren erkek. Sen de kıyamet günü evin kocası olarak dirilmeyeceksin. Çırılçıplak Allah'ın kulu olarak dirileceksin ve yalın ayak geleceksin. Terliklerimi getirin çok sıcak mahşer yeri diyecek halin yok orada. Kadın da, erkek de, karı da, koca da mahşer yerine gidecek. Orada terazi kurulacak. Avukat yok. Peki şefaat var mı? Güzel kardeşim, hanım kardeşim, şefaat namaz için var. Şefaat yaptığın kötülükler, muhtemel kötülükler için var. Affet bunu ya Rabbi diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyleyecek. Karı koca meselesi kul hakkıdır. Şefaat listesinde yok bu. Yok. Bu da büyük bir gerçek. Cenazende 1000 kişi toplanmış, cenazeyi kıldıracak olan nasıl bilirdiniz diye hoparlörden soruyor. 1000 kişi iyi bilirdik diyor. Kadın da o kalabalığın nakartına uyup he tabii iyi bilirdik diyor. Senin ölümünün 40. günü bitince, senesi filan bitince kadın elini şakağına koyup camın kenarında ulan zalim diye başladığı cümleleri melekler biliyor ama. Akrabalar filan geldim, rahmetli iyiydi, iyi adamdı rahmetli. Herkes politikacı olan bir dünyada kimsenin referansına da güvenilmiyor, helalliğine de güvenilmiyor zaten. Ya da onu da hacca götürsün diye karı helallaşalım, gitmek var gelmek, tabi tabi ne demek helal olsun filan, içinden görüşürüz kıyamet günü mü diyor. Onu Allah biliyor. Böyle dillerle helallik kaç para eder? Bir bakacak ki kıyamet günü, ulan bunun namazlarıyla ben cennette epey yerlere çıkarım. Getir ne varsa hak hukuk diyecek. Avukata gerek yok. Kadının beyanını esas alan karanlık anlayışa da gerek yok. Erkeğe delikanlılık hakkı tanıyan zulüm mantığına da gerek yok. Allah var çünkü Celle Celaluhu. Herkesin özel sekreteri beraberinde dirilecek o gün. Melekler gelecekler o gün. Sana kim soruyor? Dövmüş müydü seni kocan diye. Kim takar kocanı orada? Orada adalet var, adalet. Sarayı yok. Saray yok çünkü dümdüz bir meydan orası. Bina yok, koridorlar yok orada. O mahşer meydanı, Arasat meydanı orası. Meydanda her şey görülecek. Bu yüzden değerli kardeşlerim, elbette esnaf olan birisi, yani çok ticaret yaptığı kimselerle helalleşmelidir. Elbette müteahhit, kardeşim hakkını helal et, bu kadar dikkatli yapabildim deyip helalleşmelidir. Elbette. Anne babanın ayakları öpülüp duaları elbette alınmalıdır. Sağken bu çok kolay bir şey onlar. Ancak bir bilezik alarak, yanaklarını sıkarak, uyduruk bir helallikle eşlerini kandırdığını kimse zannetmemelidir. Ve mehrini verdin vermedin. Ulan kör müyüz? Zaten mehri vermediğin belli. Bunun için mahşere gitmeye gerek yok ki mehir zalimi olduğun için. Zaten 20 bilezik söz vermişsin. Hala onları almamışsın. Yani sen mehir zalimisin. Bunu zaten hırsızsın. Bunun için mahşere gerek yok ya. Mahşer başka hesapların yeri. Bu adamın, bu kadının cinsel ihtiyacı ne kadardı, ne kadar verdin? Ne kadar yorgunum diye erteledin. Buradan başlayalım dosyaya. Öyle hem belediye nikah belgesi verecek, hem de cinsel taciz diye kocasını şikayet edecek. Sen mahşeri ne zannettik biz? O kadar kolay değil bu mahkemeler. Kaba ve uçuk sözlerle çocuklarının yanında kadına nasıl hitap etmiştin? Oradan başlayacak mahkemeler. Annelik onurunu kaç kere 5 yaşında çocuğun yanında 5 para etmiştin? Oradan başlayacak mahkemeler. Biz hemen bileziklerimi vermedi. Ya dur Allah aşkına ya. Bilezik ne la? Ne yapacaksın bileziği kıyamet günü? Zannederim bileziğin kilosu bile orada incitici bir cümleden daha hafiftir. Kardeşlerim, siyasi görev yapanlar, ben bir daha seçilemiyorum, vatandaşlar hakkını helal etsinler, selamun aleyküm deyip gidiyorlar. Her şey düzeliyor. 20 sene bir ilçede şu bu devlet memurluğu görevini yapanlar bir de hacca gitti mi cennetlik oluyorlar zaten. Ama mahşer yerinde hesaplar çok derin olacak. Çok derin ve bu hesaplarda korkarım eşlerin, kadın ve erkek, eşlerin birbirlerine ödemeleri çok uzun sürecek gibi görülüyor. Dünyada bu helallik işini halletmek lazım. Yalvararak mı, yakararak mı, ömür boyu ona geri kalan ömründe hizmet ederek mi? Herkes kendi hesabı üzerinden görecek bunu. Ama Allah bu işi bitirecek. Çünkü onun adaleti bunu gerektiriyor. Yoksa dünyayı kurup kullarını buraya göndermesine gerek yoktu.